Çok teşekkür ederiz. İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda Şeref Tribünü de son derece kalabalık bir hal almaya başladı. Bugün bizim bayram günümüz. Ben sözü uzatmayacağım. Ahmet Özbelge yanımda.
Evet.
Nasıl bir gün geçiriyoruz?
Uzun bir aradan sonra böyle bir kalabalık, bu kadar insan Veli Efendi'de çok güzel bir duygu. Koronavirüsten dolayı malum uzun bir zaman seyircilerle bir arada olamadık. Ama inşallah bundan sonra çok coşkulu bir şekilde gazi koşularını kutlayacağız. 96 gazi koşusu yaklaşık 2,5 saat var. 2,5 saat sonra sözler bitecek. Artık safkanlar potaya önde geçmek için kıyasıya bir mücadele verecekler. Hepsinin ayakları düz bassın. Katılan bütün atlara bol şans diliyorum. Çünkü herkese kolay geliyor. Diyorlar ki 2,5 dakika bu gazi koşusu ama bu gazi koşusu 2,5 dakika değil. 4 senenin emeği, 4 senenin riski, şanslar, şanssızlıklar ve en sonunda binlerce attan 22 tanesi geliyor, bu koşuya iştirak ediyor. Biz onun için diyoruz ki bu kadar emeğin olduğu yerde, bu kadar çabanın olduğu yerde, bu kadar bilginin olduğu yerde mevzu bahis değil.
Mevzu bahis değil. Tekrar altını çizelim. Yarış severlerimiz tribünleri doldurdu. Neler söylemek istersiniz onlara da?
Vallahi elimizden geldiğince bütün yarışseverlerimizi en iyi şekilde ağırlamaya çalışıyoruz. Hatalarımız oluyorsa affola. İnşallah çok güzel bir gün geçirirler. Buradan günün sonunda çok memnun bir şekilde ayrılırlar. Yarışların keyfine varırlar.
Evet, yarışların keyfine varsınlar. Çok teşekkürler efendim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim Mersin.
Yayınımız devam ediyor.